İngilizler 1400 metre kum. Toplamda 8 isim var.
Şimdi iki yaşlı maiden yarışlarından nefret ettiğimi 500 kez söyledim. Yine söyleyeceğim ama yapmış olduğu son yarışı bu gruba yetecek olan Tyrex Banko. Rakibi var mı ama var. Küçük oynayanlar yer bulamıyorum ne yapacağım diyenler Tyrex'i yazsınlar, riskini alsınlar. Ancak yeri olan arkadaşlar <coughs> özür dilerim. <coughs> İzmir'de bana göre son işinde iyi görünen ama sürekli pist değiştiren Nos Vemos. Bu at yarış kazandığı pistte çakılıp kalacak.
Diyorum ki 4 numaralı at tek, yaslan arkana Vedat Abiş'i izle. Yani son artık yılın son maiden'ında Tyrex Maiden'a veda eder ve artık 2025 yılında da şartlı handikap koşularla karşımıza çıkar diyorum.